Look, the white car where is going.
Yes. Yes, yes, yeah, yeah. I get it.
Here, Valona.
Okay, thank you.
It was very nice, man.
You're so great man. See you. See you man. Tamamdır. Arkadaş beni sağ olsun bir otuz beş kırk kilometre getirdi. Böyle bir yerde indirdi. Şahane bir insandı. Şimdi ben buradan böyle karşıya doğru geçeceğim. Oradan devam edeceğim. Abi sen direksiyon falan nasıl öyle ya? Adam çeşitli kaynaklar falan yapmış baksana. Gerek altına gerek direksiyonlar ya. Bak. İyi, tam böyle şansıma bir cep var ama gölge yok ya. Yan tarafımda böyle bir sera var sanırım. Ama ne ekili olduğunu anlamadım. Köpek falan var mıdır acaba bilmiyorum. O yüzden hiç bulaşmayacağım. Güneş beni çok yaktı ve çok yorulduğumu hissettim. Sanırım başıma güneş geçti. Ve yaklaşık on dakika önce rotamı değiştirdim. Buradan Vlora'ya gitmek yerine şu karşı çaprazdan Berat'a gitmek istiyorum. Ama onu artık yarın sabah gerçekleştireceğim. Çünkü hemen beş yüz metre ötemde böyle G G Oil isminde çok güzel bir yaşam alanı var. Şimdi oraya gideceğim. Orada böyle biraz dinlenim. Sağlam bir yemek yiyeyim. Sabaha kadar edit yapayım. Rotamı da tam oturtturayım. Ondan sonrasında da oradan sabah altı yedi gibi tekrar buraya gelir. Buradan güne başlarız. Yani bu gece inşallah orada kalıyoruz. Uhu. Dün Murat abi bana diyor ki, Furkan diyor, varacağın yerde kalacağın yeri falan ayarladın mı, hostel falan? Dedim yok abi ya. Dedi niye oğlum dedi, şimdi rezervasyon yapaydın. Belki dolar falan. Dedim abi ben yarın otelde kalmayacağım ki. Dedi niye? Dedim abi ya ben bildiğin dedim. Bir haftadır burada çok rahat yaşıyorum siz de villada. O yüzden benim dedim gidip biraz rahatsız olmam lazım. Böyle uykusuz kalmam, çalışmam lazım. Böyle sabah dokuz onda kalkmaya alıştım. Hoşuma gitmiyor. Diyor ki oğlum sen manyak mısın diyor, bak bak. Her şeyini zaten diyor yani karşılıyoruz. Gidip kalsana diyorum, yok abi ya. Allah Allah. Kediyi sokaktan alabilirsin ama sokağa kediden alamazsın. Ben böyle seviyorum ya.
Böyle biraz zorlanmayı, hayatı yaşamayı ya da hayatın tüm akışını izlemeyi seviyorum yani. Gideceğim otelde, erkenden uyuyacağım bu yorgunlukla. Sonra bir kalkacağım, aa sabah on olmuş. E hadi afyonun patladı, bir kahve içtim falan derken güne başladın saat on iki. Yok abi, böyle olunca hem gece boyu çalışıyorum hem de sabah erkenden güne başlayabiliyorum. Hayalimiz de çok, yapacaklarımız da çok. Evet, biraz borcumuz da çok. Bizden beklenen de çok. O yüzden bazı fedakarlıklar yapmamız gerekiyor. Zaten yıllardır yapıyoruz da yine de bu fedakarlıkları devam ettirmemiz gerekiyor. Yani demem o ki ben eskorta gidiyorum, görüşürüz. Lan daha eskort şakası yapalı sadece bir dakika oldu lan. Namuslu var ya, şu köpek hayatım boyunca gördüğüm en büyük köpeklerden biri ve koşarken o kadar heybetliydi ki. Oğlum sakin ol lan. Lan piçler, siz de ona güveniyorsunuz rav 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 diye. Bir lokmasınız. Benim de yanımda böyle bir abim olsa ben de havlarım tabii. Hadi oradan. Bu resmen ben ve Reşit. <laughs> Oğlum sakin ol lan. Lan bu kadar basit miydi lan? Ana. Oğlum çok kolay oldu lan. Vay sizin kalıbınıza. Oğlum üç yüz metredir havlıyorsunuz. Kaç yüz metreden koştun geldin. Oğlum ben boş yere altıma sıçmışım. Ben havlayınca onlar korktu bu sefer de. Bu tuvaletler gidin de şu donumu değiştireyim. O geldi öyle var ya, aklım gitti. Preze, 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 preze. Benden daha preze bu. Boş kurşun boş. Salak. O kadar da havladı. Boğazı ağrına değdi mi? Korkak, ben havladım gitti. Benden korktu. <laughs> Salaklar. Yan tarafımda ne olduğunu anlamadığım bir yer var ama sanırım fabrika gibi, fakat yani ilginç resimler var. Arnavutluğun her yerinde olduğu gibi burada da Arnavutluk bayrağı var ve burada da böyle kartal heykelleri var. Biliyorsunuz Arnavutluk bayrağında çift başlı kartal var. O yüzden gerek evlerde, gerek fabrikalarda, gerek tişörtlerde, gerek cüzdanlarda, her yerde böyle Kartal figürleri var. İnanılır gibi değil ya. Vallahi hayatımda Arnavutlar kadar böyle bayrağı her yerde kullanan ya da her yerde satan görmedim ya. Arnavutluk da yeşil bir ülke ama Makedonya kadar değil. Yani Arnavutluk harbiden yeşil bir ülke ama Makedonya yemyeşil bir ülke. Makedonya çok fazla. Bura az değil yani. Ben gelmeyi planladım. Lady Gaga ile vardım. Bakın dizelin fiyatı yüz yetmiş üç lek. bir euro yüz lek. Yani bir nokta yetmiş üç euro dizelin litresi. Altında da Dinamik Plus dizel var. yüz seksen iki. Abi ben anlamıyorum ya. Nasıl Arnavutluk'ta bu kadar benzin, dizel pahalı, aklım almıyor ya. bir nokta yedi euro ya. Hatta bir nokta sekiz. Hakikaten çok pahalı ve kimse şikayet etmiyor abi. Gaz ise elli yedi lek. Yani gazın litresi yirmi beş T L falan işte. Evet işte böyle bir alan geldim ben. Solda böyle lastikçi falan var. Burada da böyle bir coffee shop var. Ben daha büyük bir dinleme tesisi bekliyordum. Ama fena değil. Gidip valla şuraya park edeyim oturayım. Priz nerede? Aha. Prizleri de yakaladık. Tamam. Ya bu kruvasanlar da bir euro edecek ne ya sanki? Yani burada boş yok mu diyor. Bu neyli ki abi? Bu, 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 bu hangi şey ya? Nane değil değil mi? Bu neyli ya? Oregano. Oregano ne ki ya? Bildiğim bir Japonya'nın origami var ya. Bu var. Uf, benim sevdiğim bu, bunda jelatin bile yok ya. Benim sevmediklerime veya denemeyeceklerime kampanya yapıyorlar. Uf. Eh, sorry. Should I open or you? Ah. One water?
Yeah, you can take.
Ah, sorry, okay. Böyle de sanki tezgahta çalışıyormuşum gibi oldu. Burada böyle sandviç varmış da o yetmez ya. Ya arkadaş. Bakacağız ama ya.
You want to pay?
Yes. Bu iki yüz yetmiş mi dedi bu ikisine? Abi bak. Bu ülkede kalp kıracağım ha, az kaldı. Gerçekten az kaldı yani. Evet arkadaşlar, saat onu on geçiyor ve benim de editim bitti. Artık akşam yemeğini hak ettim. Biliyorsunuz üç dört saattir buradayım. Ama bu petrolde maalesef ki restoran yok. O yüzden ben de üç yüz dört yüz metre ötemdeki restorana gitmek istiyorum. Yorumları çok iyi olan bir restoran var. Ama karşıda.
Ben hazır burası aydınlıkken ben böyle bir karşıya geçmeye bakayım hele. Buradan nasıl geçeceğim? E tamam. Buraya atlanırmış. Güzel. Burada bir çukur mukur yok değil mi lan? Böyle düşmeyelim cumburlop diye. Ha. Tamam. İlk demiri atladık. Şimdi sıra ikincide. Haydi bakalım. Tamam. Şimdi burayı da geçtik. Hadi buradan karşıya hop. Karşıya da geçtik. Güzel. Ana. Oğlum bak hazır yandan ambulans da geçiyor. Vallahi seni onun içine koyar paketlerim ha. Bırak lan beni. Ya yol iyice karanlık olmaya başladı. Allah'tan karşıdan geliyorlar ve beni görüyorlar. Sol tarafta da böyle bir sürü kurbağa sesi. Oğlum ses çıkarmayın lan kaşmerler. Hayatın tadını çıkartın. Bak Arnavutluk'ta değil de Malezya'da, Kamboçya'da olsaydınız şimdiye sizi çoktan yemişlerdi bu kadar ses çıkarttıysanız. Hemen avlamışlardı. Çaktırmayın, yerinizi belli etmeyin oğlum. Aha da geldim sanırım. Ya buranın yorumları var ya inanılmaz iyi. Restoran Doni diye. Hadi bakalım indirin lan Doni. <laughs> Hapur sınır kapısından geçiyoruz. Hello. Dışarısı biraz serin. He, he. Hem de şurada gidip maç da izlerim ya. Şuradan. Hi. Can I order, right? Finish? Yeah, but this is zero zero in Google Maps.
No, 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 no.
Yeah, bro.
Please.
You don't have nothing because I'm gonna sleep in the petrol station. I'm so hungry. Please, I, I can buy, please.
Uh,
No have even sandwich?
no, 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 no.
Bro, please change the Google Maps because I came here late. <laughs> My mistake, like I didn't change Google Maps. Okay, man. Yeah, bad luck for me. See you.
Thank you.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah. See you. Good night.
Vay arkadaş ya. Aynısı biliyorsunuz Makedonya'da da başıma geldi. Ya ikidir böyle çok güzel restoran buluyorum. Abi bir türlü yemek yemiyorum. Bak şimdi gelmiş ya benim hatam Google Maps'te. Ya iyi de kardeşim biz aç kaldık. Ben de bilerek geç geldim ki hem dedim editim bitsin hem de dedim yani sabaha kadar oturacağım bari sabah kahvaltıya kadar midemi tutsun diye yani. Ee, abi baksana ya, böyle bir şey var mı ya? Oğlum ne zaman petrolle kalsak yemek yemiyoruz abi, şaka gibi ya. yüz kilo olduk ya börek yemekten ya. Neyse, vardır bunda da bir hayır. Yani günahlarını almayalım da. Belki de yiyince ne bileyim zehirleneceğiz ya da ishal falan olacağız. Belki de bir şey olacaktı yani. Bilmiyorum yani, kısmetimizde yokmuş orası. O yüzden sağlık olsun deyip devam edelim. Yok, ilerimde bakın bir şey var mı? Ya şimdi yedi yüz metre ötemde var da o sefer de karşıya geçmem gerekiyor. Yok ya, zaten baksana karanlık yolda hiç o riski alamam. Gidip orada ne bileyim böyle cips, kruvasan falan. Oğlum ne oluyor lan? iki dakika petrolden ayrıldık. Çekici gelmiş araba çekiyor. Hayır lan. Oğlum sahipsiz gördünüz milletin arabasına mı çekiyorsunuz? Bekleyin geliyorum lan. Kaşmerler. İki karnımız doyurak dedik. Bırakmaya gelmiyor. Bekle lan bekle. Kardeş bak hele, hayırdır? Oğlum siz kimin mekanından araba çekiyorsunuz lan? Oğlum burada bir şey çekilecekse bir tek ben çekebilirim. Onu da bu gece halledeceğim inşallah. Hayrola lan? İki dakika boş bıraktık. Oğlum sadece araba değil, içindeki adamı da çekiyorlar. Kolay gelsin. Ee, takılın siz baba, ben karnımı doyurma peşindeyim ya. Ya şöyle Elmas markasının vişneli bir şey falan varmış da. Bro, this sandwich, can I ask how much? two hundred. Just one part. Hı hı. İçinde böyle marul, peynir falan var. Yarım ekmek iki euro. Abi onun yerine üç tane kruvasan daha mantıklı. Bu mesela doksan, bu yetmiş. Şuradan ben şöyle bir iki tane kruvasan patlatayım. Bir tane de şu sevdiğim cipsten alayım ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Günaydın, günaydın. Çok şükür bu sabah da sağ sağlam hala uyanamamışız. Şu motor bir çalışıyor.
Oh, Bismillah, başlıyoruz güne. Saat yedi çeyrek. Ben dün geceyi biliyorsunuz burada geçirdim. Sabaha kadar edit yaptım, çalıştım, internet de çok iyiydi. Maşallah. Ama böyle bir buçuk saat önce falan dedim ki ben biraz böyle kestireyim diye, böyle bazen kafam böyle bazen önde falan derken bir iki saat böyle uyuyabildiğim kadar anca uyudum ki uyuyamadım. Böyle haberi belim ağrı yaptı falan ama çok şükür ki sağ salim bir şekilde geceyi geçirdik. Hiçbir sıkıntı olmadı. Hatta var ya, çalışanlar, insanlar falan beni çok seviyor. Defalarca bir şey içecek misin, bir şey yiyecek misin falan gibisinden insanlar geldi. Bana bir şeyler ikram etmeye. Dedim yok ya abi vallahi dedim benim çok şükür param da var yani. Ben dedim şu an çalışıyorum falan gibisinden. Ama sonrasında hani üç dört tane arkadaş grubu solda bira içiyorlar ya, belki on defa geldiler. O promilleri arttıkça buraya geliş sürelerini ve geliş hızlı hemen ne bilmiyorum ama çok geldiler işte. En son sağ olsunlar bana böyle bir sandviç falan verdiler. Dedim abi tamam ben bunu kahvaltıda yerim, sağ ol Allah razı olsun gibisinden. Baksana içinde böyle krem peynir falan varmış, salatalık falan. Oo çok güzel. Gece verdikleri de sıcak daha, yemin ediyorum. <laughs> Sarhoş sarhoş gece beni o kadar darladılar ki gece boyu kamerayı falan yedeklediğim için gösteremedim. Abla günaydın. Tekrardan günaydın. Yüzü olan yıkasın. Biz çok şükür bugün de bulduk yüzümüzü ama biraz zorlandık tabii. Ya koca deliye başaramadık ya. Alacağım o tuvalet kağıdını, bakma ya. Vur olmadın mı onu? Alacağım alacağım. Gidelim bakalım bana. Başardık. Şu farları silip hele. Başardım.
So you are a vlogger, huh?
Yes, I'm YouTuber.
Where you from? Where you from?
I'm Turkish. I'm from Turkey.
And now Turkish, the Turkish there, Turkish.
Yeah, so many, too many.
Uh, I feel like we are in Turkish, my
Uh, are you Albanian?
Albanian, you don't see.
Eh, ah, I have the same.
No, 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 I, I have bigger one.
<laughs> No, bro. My noise bigger than your noise, unfortunately.
No, no, it's bigger one. Maybe because Albanians and Turkish are together.
Yeah, we are coming from Ottoman Empire. one hundred years ago, we were living together.
I know. Together, your grandpa, my grandpa.
Yes.
Sıcak suyu aldım. Çünkü yanımda kahvem var. Artık kahveleri böyle kendim yapacağım. Çünkü ben kruvasanlarla beraber falan gece kahve aldım. Ya Americano iki buçuk euroydu. E cips de iki buçuk euro falan derken o yüzden altı yedi euro falan ödedim yani. İki cips, bir kruvasan, bir kahveye. O yüzden ben de yanımdaki kahveleri değerlendireceğim. Aha böyle ikisi bir aradan var. Nescafe Arnavutluk'ta aktif ama ikisi bir arada satılmıyor. Hep üçü bir arada satılıyor. Ben de şeker kullanmadığım için Fiesta markasının ikisi bir arasını kullanıyorum. Şimdi ben böyle kahvemi içeceğim, sandviçimi falan yiyeceğim. Ondan sonra sana inşallah on beş yirmi dakikaya Berat şehrine doğru yolculuğumuz başlıyor. Güne başladık. Her şey ve herkes çok iyi durumda. Maşallah. Uhu, günaydın, günaydın. Güneşli bir e, neredeyiz bilmiyorum ama buradan selamlar. Saat sekiz buçuk. Ben karnımı doyurdum. Dün geceyi geçirdiğim Lady Gaga Oil'den artık ayrılıyorum. altı yüz yedi yüz metre yürüyüp ayrıma ulaşacağım. Hatta böyle çok güzel bir yere denk geldim. Otostop için. Şimdi dur çantam halim. Aynen tam da böyle cep falan var. Çok iyi, daha geldi bir dakika olmadı ki. Bakın karşıda minibüs şoförü bana sesleniyor gel gel diye. Elimle param yok gibisinden hareket yaptım ki çok şükür param var ama otostopla gitmek istiyorum. Zaten otuz otuz beş kilometre yol. Ama yine de bakalım. Belki kısmetimiz böyledir. Selamünaleyküm.
Ha?
Selamünaleyküm.
Selam aleyküm selam.
Heh. E, no like, no money.
No money, No money.
Hiç hayır. E abi ben sana dedim böyle.
İyi. Hadi evet. İyi beş vurma, beş vurma, beş vurma.
E sen kendin böyle yapıyorsun. Amına koydum, ben sanki bilmiyor muyum buraya gelmeyi, görmüyorum. Hadi. Hadi. Sanki ben burada o arabayı görmüyorum. Gel gel yapıyor bana. Elimle para yok şey yapıyorum. İbneye bak. Sen masa siktir git. Yarram siktir git hadi. Al. Tut. Bölüştürüyorum sana. Siktir git hadi. Yavşak herif yaptı harekete bak. Siktir git. Lan hadi. Seni kendi otobüsüne sikeyim. Hadi al. Al. Salak hem kendi beni çağırıyor hem de baksana bana hareket falan çekiyor. Mal lan. Mal, gerçekten mal. <laughs> Ananla kalıyorum ben burada. Sen devam et. Keşke böyle bana biraz sataşaydı, onun kemiklerini kıraydım sabah sabah ya. Yüzüne sövdüm. Hareketleştik. Gene de yani ha bak. Onda şu kadar yürek yokmuş ki. Bana burada böyle saldırmaz. Var ya ben böyle şoför olacağım. Biri bana böyle atar yapacak. Tam da insanlar için herkesin görebileceği şekilde hareket çekecek bana. Namusum var ya, onu araca vites diye oturtturup ileri geri atarım gün boyu. Kaşmer. Tam preze yani. Salak herif. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Şimdi böyle bir yerdeyim işte. Bakalım şimdi otostop çekmeye başlayacağım.
Hayır.
Data English, Turkish. Data say. He. Tamam. Görüşürüz. Bu abi geldi yanıma böyle data say data say dedi de anlamadım. Or normal normal. Hitchhike. No taxi. Are you taxi? Do you speak English? Turkish? Berat.
Berat.
Taxi no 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 leg no money. Hitchhike.
No money.
He, hitchhike. <laughs> Oğlum taksiyseniz tabelanızı alsın kaçma. Verginizi verin. Vergi vermiyorsunuz. Para istiyorsunuz. He? He Berat. Hitchhike. No money. No leg.
No lek.
No. Zero. Hitchhike. Oğlum kendi kendinize duruyorsunuz. Ben sizi durdurmuyorum. Otostop dahi çekmiyorum size. Para vermeyince de surat yapıp gidiyorsunuz. Ya iyi de kardeşim ben sizi durdurmuyorum ki. Ben burada dururken kendiniz bana salça oluyorsunuz. İngilizce de bilmiyorsunuz. Hitchhiker'ın otostopun ne anlama geldiğini de bilmiyorsunuz. İşareti de bilmiyorsunuz. Sanki ben durduruyorum sizi. Sanki ben diyorum beni götürün diyor. Beni hala kimse almadı. Ama dilim damağım çok kurudu. Ve çok yandım. O yüzden yan tarafta böyle bir yer var. Diyeceğim ki suyunuz var mı ya, şu termosuma su koyun diye. Böyle bir yerin çeşmesi de vardır sebili de. Böyle bizim Adana'daki ev kuru gibi falan herhalde. Soğuk sular varsa ne kadar güzel olur var ya. Hello.
Hello.
Uh, do you speak English?
Yes.
Uh, do you have water?
Yes.
Yeah, because...
Do you want some water?
Uh, yeah, please.
Okay.
Yes, perfect. Yeah, thank you. Yes. Thank you. Have a nice day.
You're welcome.
Ah. Rabbim, Rabbim. Sen iyi ki şu suyu ve böyle iyi insanları yaratmışsın. Ben de iyi ki yaratmışsın. Teşekkür ederim. Ama yüz yaşıma da gelsem bu suyun mantığını anlamayacağım. Vay arkadaş. İçinde hiçbir şey yok ama her şey var gibi ya. Her zaman böyle su içtiğimde aklıma geliyor. Çok saçma bir şey ya bu su. Eşi benzeri yok. Hiçbir şey de benzemiyor. Oğlum H iki O diye bir şey mi olur lan? İki tane oksijen, bir tane hidrojen yan yana gelince böyle hayat mı olurmuş ya? Çok saçma bir formül. Bence o konuda da bizi kandırıyorlar. Bunun formülü aynı böyle Coca-Cola'nın formülü gibi gizli saklanıyor olabilir. Ben size diyeyim, açıklamıyorlar. Bu kadar lezzetli ve önemli bir şeyin yani bedava olması veya her yerde olması da çok saçma yani. Ha. Bu işin içinde bir iş var. Ben size diyeyim, bu Amerikan'ın oyunu. Hello.
Where are you going?
Eh, Berat, yes.
Okay, come in.
Oh be, sonunda. Finally, hello, good morning.
How long did it take you?
Uh, almost two hours.
Okay, not that good.
Yes. Yeah, but this weather so hot, but everything's perfect. Thanks for picking me. My name is Furkan. I'm from Turkey.
Okay, uh, you're going back home or?
No, I'm going to Berat for visit.
Um, uh, but uh, uh, your trip is like just to go to Berat, or where are you going?
Uh, now I will visit Berat. Maybe two, three days I spent there because so many Muslim people live there. Because tomorrow is Eid for Muslim.
Okay.
Uh, and then I will come back to here, and then I will move to Saranda.
Saranda, okay.
And then next week maybe I will come back Tiran.
Okay.
And then I will go to Mongolia.
From here?
Yes.
Flying to Mongolia, nice.
Yeah, uh, Tirana to Istanbul, Istanbul to Mongolia.
Okay. We are just going uh, to Berat now and then a little further for some waterfalls.
Mm-hmm.
Yeah.
What's your name?
Martin.
Martin. And you? Petra. Petra. Nice to meet you.
So you do everything by hitchhiking?
Yes, last almost twelve years.
twelve years?
Yes, here sixty-five countries for me.
Okay. Nice.
Yeah, thank you, man.
So what was the most interesting or most difficult one for hitchhiking?
Uh, actually depends, but uh, maybe Brazil.
Brazil was difficult. Okay.
Yeah, actually not difficult because everyone afraid because Brazil so dangerous country, uh-huh. they afraid to stop because everything can be fake.
Yeah, they, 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 yeah, absolutely. I understand.
Yeah. For example, I'm if I'm doing the hitchhike, they think, ah, this is maybe trouble. If they stop, maybe I'm gonna steal or rape them.
Yeah.
They thinking like this because I have so many problem in Brazil.
Yeah. And as, as a hitchhiker, was it dangerous or not?
Not, not, not.
Okay.
Only uh, real uh, metropole dangerous in Brazil, but this metropole like a Sao Paulo, Rio de Janeiro, okay, really dangerous.
But yeah, so
But is hitchhike or some village, island, no.
okay, very good.
Yeah.
So you're basically taking around the world, right?
Yes.
Okay.
I visit four continent, yes.
And you're vlogging, right?
Yes.
So uh, do you have enough followers to, to pay for your trip, or?
Yes, uh, I have uh, one, one hundred sixty-two thousand.
Well, it should be enough.
Yeah.
It should be enough, right?
Yes, and my style, uh, uh, I'm sharing daily vlog.
Okay.
It's been normal YouTuber, for example, uh, share video weekly or three or four days, and I'm sharing daily vlog. It's been too much effort, but yeah, I can earn more.
Okay.
Con- uh, concept about my life. They call me Turkish Kardashians because uh, recording never stop. Sometimes I'm crying, I'm showing everything. I'm showing my friend, my girlfriend, everything. I'm taking, I'm recording everything, everything.
Okay.